Efendim karpuz fiyatlarında bu hafta bir düşüş var mı?
Vallahi iyi karpuz şu anda yerinde zaten yüksek. Yani geçen haftaya bakarak yerinde gene yüksek ama biz gene devam aynı paraya satıyoruz.
Efendim haberlerimizin altında vatandaşlarımız yorum yazıyor. Ee, bazı illerde karpuzlar elli kuruş bir lira olduğunu söylüyor. Burada iki lira. Bunun sebebi nedir sizce?
Şimdi birinci konusu kabak aşısı var piyasada. Bir de orijinal karpuz var. Kabak aşısı ucuz. Yani tarlada ucuz. Haliyle işte Ankara'da büyük haller var. Büyük hallere karpuz tarladan komisyona gider. Bizim gibi peşin para biz varız tarlasına karpuzun. Önce seçeriz iyisini, alırız, yükleriz. Kaç lira? Bin liraya yükledik. Parasını öder. Geliriz. Kalan kırıntıyı da halleri altına yüklerler kötüyü. Üstüne azıcık iyi mal. Ankara, İstanbul bu gider yani.
Yani fiyat sebebinin değişik olması bu yüzden midir?
Yani tabii ki birinci kalite malla ikinci kalite mal bir değil. Şimdi bir altın yıldız kumaşla başka bir kumaşı kıyaslayamayız. Veya yani iyi bir Mercedes taksiyle Renault taksiyi kıyaslayamayız.
Peki efendim malum bir de Japonlar çekirdeksiz karpuz üretti. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Yani bunlar genetiğiyle oynuyorlar. Şimdi Japonlar zaten her şeye el attılar. Yani e, toprakları da yok zaten. Her şeyin genetiğiyle oynuyorlar. İşte mağarlı suda üretiyorlar. İşte ne bileyim karpuzun çekirdeksizini yapıyorlar. Karelisini yapıyorlar. Yani bunlar genetiğiyle oynanmış sebzeler.
Peki efendim hep karpuz fiyatlarına bahsettik. Kavunlar tamamen yetişti mi onun fiyatına kadar?
Kavunlar bu hafta itibariyle başlar. Yani bugüne kadar satmadık. Yani kavunlar kötü olduğundan dolayı getirip tezgahımıza koyup müşterimize, halkımıza vermedik. Ha bu haftadan sonra güzel kavunlar başlar. Getirir satmaya başlarız.
Efendim malum ilimiz Irmak Bucağı dediğimiz tarafta karpuz ekimi bu sene epey bir rekolte yükseldi.
Evet.
Peki ilimizde şu anda yerli karpuz satışı var mı?
Yok şu anda zaten e, iki bin üç bin dönüm kadar ırmak bucağında karpuz ekili. Ama bir ay kırk beş güne çıkar bu karpuzlar. Çünkü hava şartları bu sene el vermedi. Havalar serin gittiğinden dolayı karpuzlar yetişmedi. Biliyorsunuz karpuz gündüz sıcağını değil gece sıcağını sever. Gece sıcakta büyür. Gündüz sıcakta sebze, karpuz büyümez. O yüzden daha bir ay kırk beş günü var yerli karpuzun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.